Parkinson hastalarına pil müjdesi. Vücutta istemsiz hareketlere yol açan Parkinson'un tedavisinde beyne takılan pil artık sosyal güvence kapsamında. Uzun yıllardır bu kararı bekleyen Parkinson hastaları şimdi çok mutlu.
Can Ağan henüz 31 yaşındayken Parkinson hastası oldu. Vücudundaki istemsiz hareketler giderek artmaya başladı. 40'ına ulaştığında ise başkalarına muhtaç hale gelmişti.
Yürüyemiyorsunuz, çay içemiyorsunuz, kaşığı kaldıramıyorsunuz. Bir sürü olumsuzlukları var.
Can Ağan'ın hayatı Parkinson hastalığında kullanılan pilin sosyal güvence kapsamına alınmasıyla değişti. Çünkü 28 bin dolar olan bu pili alacak güçleri yoktu.
Öncesiyle sonrası çok farklı tabii. Bütün hayatı fonksiyonu devam ediyorsunuz. Önceden edemiyordum. Yürüyemiyorsunuz. Şimdi yürüyorum rahat rahat.
Beyinde dopamin eksikliğinden kaynaklanan Parkinson aslında ileri yaş hastalığı. Hastalarda katılık, tutukluk, titreme, yavaşlık, yüzde donukluk, küçük adımlarla öne eğilerek yürümeye neden oluyor. Hastalığın bu olumsuz etkilerini ortadan kaldıran en etkili yolsa beyne pil takılması. İşte hastanın pil takılmadan önceki ve sonraki hali.
Pil göğüste cilt altına yerleştiriliyor. İki tane uzatma kablosuyla elektrotlara bağlanıyor. Beyin pili elektrotları da beynin içerisinde. Bu pili dışarıdan bilgisayar aracılığıyla programlayıp çalıştırabiliyoruz. Böylelikle hastaların bulgularını hastalığın ilk yıllarındaki hallere getirebilmemiz, şikayetleri önemli ölçüde azaltmamız mümkün oluyor.
Pil beyindeki sorunlu hücreleri belirleyerek kontrol altına alıyor.